Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yerlerin, göklerin ve ikisinin arasındakilerin Rabbi, gecenin, gündüzün Rabbi, hayatın, ölümün ve ahiretin, dünyanın ahiretin, cennetin ve cehennemin Rabbi olan, mümin kullarını çok seven, mümin kullarının da kendisini çok sevdiği ve mümin kulları için cenneti hazırlayan, rahmetini cennet olarak tecelli ettirecek olan, kafir ve zalim kulları için de cehennemi hazırlayan, gazabını cehennem olarak tecelli ettirecek olan alemlerin Rabbine sonsuz hamdü senalar olsun. Ve alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e sonsuz salat ve selam olsun. Allah'ın selamı hidayete tabi olanların üzerine olsun. Rabbim cümlemizi hidayet üzerine tutsun. Ayaklarımızı dosdoğru yol üzerinde, dini üzerinde sabit kılsın. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi siz değerli büyüklerimin ve kardeşlerimin üzerine olsun. Rabbimin selam ile karşıladığı, selam yurdunda ağırlayacağı kullarından cümlemizi kılmasını Rabbim inşallah cümlemize nasip etsin. Farklı bir dünyada, farklı bir zamanda yaşıyoruz. Özellikle şu yaşadığımız hastalık, uzun süren bu hastalık dünyamızı, hayatımızı etkiledi. Hayatımızda çok şeyleri sınırladı, çok şeylerden mahrum kaldık. Fakat hayatımıza da bazı yenilikler ekledi, bazı yenilikler hayatımıza soktu. Evet, kardeşlerle bir araya gelmekten, beraber olmaktan, aile içi, akrabalar arası ilişkiler, insanlar arası ilişkiler konusunda, birebir ilişkiler konusunda hayatımızı sınırladı. Fakat böyle teknik, teknolojik araçları hayatımıza soktu. Bunların da birer nimet olduğunu, bunların da İslam'a hizmet yolunda kullanılabileceğini, insanlar arasında e, ilişkiler, e, insanlar arasındaki ilişkiler e, de kullanılabileceğini, faydalı bir şekilde kullanılabileceğini gördük. Bunun üzerinden de işte Hacı abinin isteği üzerine bir sohbet yapıp sizlere göndermeye çalışacağım inşallah. Tabii nimetlerin musibetlere dönüştüğü bir dünyada da yaşıyoruz aynı zamanda. Nimetlerin musibetlere dönüştüğü bir dünyada. Allah-u Teala'nın nimet olarak verdiği fakat insanoğlunun kendisine musibete dönüştürdüğü bir dünyada yaşıyoruz. Hayatımızı kolaylaştırsın diye, hayatımıza e, bereket olsun diye, kolaylık olsun diye, hayatımıza e, fayda sağlasın diye Allah-u Teala'nın bize vermiş olduğu nimetleri, araç gereçleri maalesef insanoğlu kendisine musibete dönüştürmüş. Ben konuya girmeden önce bu konuyla alakalı olarak özellikle zamanın nasıl bir musibete dönüştüğünü ve zamansızlık musibeti yaşadığımız bu e, dünyada Çin'den bir örnek vermek istiyorum. Belki anlatmışımdır. Bu, dinleyen kardeşler olmuştur veya bilen kardeşler vardır. Farklı yerlerde okumuşlardır. Deniliyor ki bin dokuz yüzlü yılların başları olsa gerek veya bin sekiz yüzlü yılların sonları Çin'de bir grup üniversite öğrencisi dağ köyüne gidiyorlar. Yani modern hayatın ürettikleri araç gereçlerin, teknolojinin, tekniğin daha girmediği bir dağ, ulaşmadığı bir dağ köyüne gidiyorlar ve ihtiyar bir, bir pirifaniye misafir oluyorlar. Tabi bu bir pirifani ile sohbet ederken, akşam oturmuş evinde sohbet ederken Pirifani bu gençlere soruyor. Yani modern hayatın girmiş olduğu, değiştirmiş olduğu, modern hayatla birlikte kurulmuş olan modern şehirler ve modern yaşamı soruyor. Ne var ne yok diyor tabi şehirlerde ve onlar da anlatmaya başlıyorlar. Şu icat oldu, şu hayata hayatımıza girdi, şehirler şöyle, yaşam böyle. Trenden bahsediyorlar. Diyorlar ki sizin daha önce bir aylık gittiğiniz yolu biz şu anda trenlerle bir günde gidiyoruz ve geliyoruz şeklinde bir e, treni kendisine anlatıyorlar. Treni Trenden bahsediyorlar. Tabi Pirifani'nin kafasına takılıyor. Bizim bir ay içerisinde gidip geldiğimiz yolu veya bir ay içerisinde gittiğimiz yolu siz bir günde alıyorsanız dolayısıyla geriye yirmi dokuz gün kalıyor ve soruyor bu gençlere, diyor peki geriye kalan yirmi dokuz günde ne yapıyorsunuz? Tabii bu ilginç bir soru. Gerçekten de hayatımızı kolaylaştıran o kadar araç, gereç girdi ki hayatımıza. İster evde kullandığımız araç gereçler olsun, ev eşyası olsun, isterseniz normal gündelik hayatta kullandığımız bireysel olarak, toplumsal olarak kullandığımız araç ve gereçler olsun, İsterseniz yaşadığımız devletlerin idare sisteminde kullanılmış, kullanmış oldukları e, araç gereçler olsun, hayatı son derece kolaylaştıran ve hayata hız katan, hayata son derece kolaylık katan araç ve gereçler. Yani bunlar aynı zamanda bizlere aslında zaman kazandırıyorlar. Yani annelerimizin geçmişte derelerden su çekip dere kenarlarında yıkadığı bula, bula, e, çamaşır veya su taşıyıp yıkadıkları bulaşıklar, e, Düşünüldüğü zaman şu andaki hayatımıza bu anlamda ev eşyalarının katmış olduğu kolaylıkla birlikte kazandırmış olduğu zaman anlaşılacaktır. Yani geçmişte el emeğiyle ve çok ciddi manada zaman harcanarak yapılan işler bugün parmak dokunulan düğmeler üzerinden makineler tarafından gerçekleştiriliyor. Bugün hanımlarımız, bugün kızlarımız, annelerimiz işte parmakla dokundukları bulaşık makinelerini, çamaşır makinelerini çalıştırarak evlerimizin içine kadar girmiş olsa olan şebeke sularının veya musluk sularından akan sıcak ve soğuk suları kullanarak veya işte robot süpürgeleri istenilen saatte çalışacak şekilde kullanarak çok ciddi manada hayatın kolay, hayatı kolaylaştıran ve zaman kazandıran araç gereçler üzerinden bir yaşam e, söz konusu. Tabii buna siz telefonları, bilgisayarları, e, ulaşım araçlarını, iletişim araçlarını genişleterek e, bu mevzuyu daha da derinleştirebilirsiniz, genişletebiliriz. Yani bir telefonla anında işte dünyanın öbür tarafındaki tanıdığımızla görüntülü olarak görüşebiliyoruz, kendisine ulaşabiliyoruz. Fakat böyle bu derece hayatımıza hız katan, hayatımızı kolaylaştıran ve bize zaman kazandıran bu kadar araç ve gerece rağmen, bu kadar makineye rağmen, teknik ve teknolojiye rağmen ama insanoğlu maalesef ne yaşıyor? Zamansızlık musibeti yaşıyor. Zamanı olmayan e, fertlerden, e, o, fertlerin çoğulduğu, çoğaldığı bir topluma, toplumlara döndük. Yani e, geçmişte annelerimizin bin bir zahmetle zaman e, e, harcayarak e, insan gücü emeğiyle yapmış olduğu işleri bugün düğmelerle yapan e, hanımlarımız, kızlarımız, annelerimiz maalesef sorduğumuz zaman zaman bulamadıklarını dile getiriyorlar. Bir kitap okuyun dediğimizde, çocuklarınızla ilgilenin dediğimizde, ev işlerinin dışında ev işleriyle ilgili de sorunlar yaşıyoruz. Tabii burada sadece bayanları ele almış olmayalım. Erkek kardeşler ve erkekler için de aynı şey söz konusu. Yani kitap okuma, sohbete katılma söz konusu olduğu zaman maalesef zaman bulamadığımızdan dem vuruyoruz ve zaman bulamadığımızdan şikayet ediyoruz ve bu gerçekten nimetlerin musibete dönüşmesidir. Allah-u Teala'nın vermiş olduğu nimetleri doğru bir şekilde kullanmamanın getirmiş olduğu bir haldir. Yani e, nimetleri doğru bir şekilde kullanmadığımız için, faydalı bir şekilde kullanmadığımız için Bize zaman kazandıran, hayatımızı kolaylaştıran nimetler aslında aynı zamanda birer musibete dönüşmüş. Yani hayata ibret nazarıyla bakmak gerek. Hayatı kontrolümüze almamız lazım. Zamanı kontrolümüze almamız lazım. Ve bu konuda insanın kendisine dönmesi lazım. İnsanın kendisini bulması lazım. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisiyle devam edeyim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde, daha doğrusu bir duasında, Allah'ım suskunluğumu tefekkür, bakışımı ibret, konuşmamı hikmet kıl diyor. Allah'ım suskunluğumu tefekkür, bakışımı ibret, sus, konuşmamı hikmet kıl diyor. İnsanoğlunun suskun olduğu zamanlarının olması lazım. İnsanoğlunun tefekküre daldığı zamanlarının olması lazım. İnsanoğlu tefekkür ettiği oranda kendini bulur. İnsanoğlu tefekkür ettiği oranda hakikati bulur. İnsanoğlu tefekkür ettiği oranda e, hakkı yaşar, hakikati bulur ve yaşar. Dolayısıyla tefekkür ancak suskun zamanlarda, sakin zamanlarda, sükunet zamanlarında gerçekleşecek, gerçekleşebilecek bir haldir. Tefekkür gürültüde gerçekleşmez. Tefekkür koş, koşuşturmada, yoğunlukta gerçekleşmez. Tefekkür hayatın hengamesinde, debdebesinde, hayatın koşuşturmasında, meşgalesinde gerçekleşmez. Tefekkür suskun, sükunet, sakin zamanlarda, ortamlarda gerçekleşir. İnsanın içe doğru yolculuğudur tefekkür. İçe doğru insan yolculukta derinleştiği oranda insanoğlu hakikati bulur, insanoğlu kendini bulur. Tefekkür insanoğluna insanın kim olduğunu, neci olduğunu, nereden geldiğini, nereye gittiğini gösteren bir ruh halidir. İnsanın kendisiyle buluşma halidir. Ve insan kendisini, insanın kendisini sorguladığı, geçmişi gözünden film şeridi gibi geçirdiği ve zamanın ne kadar hızlı aktığı, su misali zamanın ne kadar hızlı aktığı ve ömrün ne kadar çabuk bittiği, her batan güneşle, her biten günle birlikte ömür günlerinin de tükendiği, ömür güneşinin de battığı ve ömür binasından her batan güneşle birlikte bir tuğlanın düştüğü ve ömür binasının gittikçe yıkıldığını gözlerinin önüne serme fırsatıdır veya halidir tefekkür. İnsan tefekkürle kendisiyle buluşur, kendisini bulur, hakikati bulur, geçmişi film şeridi gibi gözünün önünden geçirir. Gelecekte kendisini bekleyen e, gerçekleşecek olan, vuku bulacak olan ölüme hazırlık yapar, ölümden sonraki hayata hazırlık yapar. Tefekkür insana ibretle bakmayı kazandırır. Tefekkür eden insan hayata ibretle bakar, hayatı ibretle okur ve hayatı ibretle okuyan insan e, hikmeti yakalar. Hayatın gerçek manasını yakalar. Etrafımıza hikmetle bakmak zorundayız. Yaşanan olaylara, gelişmelere hikmetle bakmak zorundayız. Geçmişe, geleceğe, hayata hikmetle bakmak zorundayız. Hikmet hayata mana katar. Hikmet hayatı yeniden anlamlandırır ve yeniden hayata mana katar, değer katar. İnsanın hayatın özünü yakalamasına vesile olur. Hikmeti yakalayan insan çokça hayra ulaşmıştır ve hayatı ibret nazarıyla yaşar ve ibret nazarıyla hayata bakar. Bakın değerli kardeşler, biz bu üç hasleti de maalesef kaybetmişiz. İnsanların geneli kaybetmekle birlikte Müslümanlar olarak da kaybetmişiz. Tefekkürümüz azalmış. Hayata ibret nazarıyla bakamıyoruz. Çünkü tefekkür azalınca hayata ibret nazarıyla da bakamıyoruz. Hayata ibret nazarıyla bakma durumu da olmuyor. Ve hayata ibret nazarıyla bakmayınca da hayatı hikmet boyutunda yaşamıyoruz. Hayata tekrardan ibret nazarıyla bakıp hayatı ibret, hikmet boyutunda yaşamak için e, tefekküre sarılmamız lazım. Gün içerisinde muhakkak tefekkür saatimizin, halimizin olması lazım. Sükunet ortamında sakin, suskun zamanlarımızın olması lazım. Ve zaman aslında geniştir. Zamanı doğru kullansak, zamanı doğru kullandığımız zaman, zaman bize zaman kazandıracak çokça nimetlerimiz de var. Çokça zamanı kolayla, hayatı kolaylaştıran, zaman kazandıran nimetler de var ama biz işte bunu doğru kullanmıyoruz. Yani cep telefonda, internette saatlerimizi harcıyoruz. İşte kim ne dedi, kim takip etti, kimi takip edeyim, ne dedi, ne denildi, ne oldu? Fakat Kur'an-ı Kerim'i açıp da bir sayfa Kur'an okuyup onun üzerinde Allah ne dedi, Allah-u Teala'nın dediğini takip edeyim, Allah'ı takip edeyim, Resulullah'ı takip edeyim, kitap okuyayım ve bunlar üzerine tefekkür edeyim dediğimiz zaman işte şeytan bize ağır gösteriyor, zor gösteriyor, zaman e, sorunuyla karşılaşıyoruz veya zamanımızın olmadığına dair telkinlerde bulunuyor.
Dolayısıyla değerli kardeşler, hayatı tekrardan hayatımızı bir gözden geçirmemiz lazım. Maddenin manayı boğduğu bir zamanda yaşıyoruz. Nimetlerin musibetlere dönüştüğü ve insan oğlunun madde dünyasında boğulduğu, musibete dönüşen nimetlerin musibeti altında boğulduğu, içinde boğulduğu bir dünyada yaşarken şöyle yeniden dönüp kendimize gelmemiz lazım. Yeniden kendimizi sorgulamamız lazım. Ve bana göre Allah-u Teala bu koronayla, bu hastalıkla aslında bize bir lütufta, bir nimette de bulundu. Madde dünyasında boğulan, maddenin peşinde koşan, maddenin peşinde koşarken başı dönen, güç sarhoşluğuyla, servet sarhoşluğuyla başı dönen insanoğlunun dünyasını bir anlamda bu hastalıkla durdurdu. Dedi ki ben sınırları kapattım, mesafeleri durdurdum, hayatı durdurdum. İnsanoğluna rahmet ettim ve insanoğlu dön, kendine gel, kendine bak, tefekkür et. Başın döndü, biraz sakin ol, biraz sükunet bul, biraz dur ve düşün. Sen bunu dünya için yaratılmadın ki bu dünya için sadece yaşıyorsun, koşuyorsun. Sen ulvi gayeler için yaratıldın, sen alemlerin Rabbine kulluk için yaratıldın ve sen ahiret için yaratıldın. Ahiret için yaratılmışken, alemlerin Rabbine kulluk için yaratılmışken, bütün zamanını dünyaya harcaman ve dünyanın peşinde koşup başının dönecek bir başı dönmüş bir hal ile helak olman, perişan olman senin karına değil, senin zararınadır diyor. Bize de bunlardan ibret almamızı istiyor ve ibret nazarıyla bu hayatı hikmet boyutunda yaşamamızı istiyor. Değerli kardeşler, dediğim gibi yani Allah-u Teala aslında bize rahmet etti, insanoğluna, insanlığa rahmet etti. Bize diyor ki durun, düşünün ve kendinize gelin, kendinizi bulun, kendinizi sorgulayın ve gerçek e, hayata hazırlık yapın, ölümden sonraki hayata hazırlık yapın. Çok değerli insanlar etrafımızdan gitti, birer birer de gidiyorlar ve çokça insanlar düşüyor, kimisi gidiyor ve buradan da bize Allah-u Teala yeniden hatırlatıyor. Hayat fanidir, hayat bitecek. Kullu men aleyha fan. Onun üzerinde olan her şey, yeryüzünde olan, yeryüzünün üzerinde olan her şey fanidir. Ve yebka vechu rabbike zül celali vel ikram. Rabbinin yüzüne ikram sahibi, celal sahibi Rabbinin yüzünün dışındaki her şey fanidir. Ve bizlere de Rabbimizin yüzüne dönmek var. Dön, Rabbimizin yüzüne dönmeliyiz. Kıblemizi ona çevirmeliyiz. Hayatımızın yönünü ona çevirmeliyiz. Onun rızası doğrultusunda hayatımızı yaşamalıyız.
ve şükreden, sabreden birer kul olmalıyız. Ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisine de vurgu yaparak sohbeti bitirmek istiyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Kim ki dünya konusunda kendisinden aşağıya, din, din konusunda kendisinden yukarıya bakarsa, yukarıdaki kimselere bakarsa Allah onu hem sabredici hem de şükredici olarak yazar. Yani bir kimse din konusunda kendisinden yukarıdakilere, dünya konusunda kendisinden aşağıdakilere bakarsa Allah hem onu sabredici yazar hem de şükredici yazar. Ama diyor bir kimse din konusunda kendisinden aşağıdakilere, dünya konusunda kendisinden yukarıdakilere bakarsa Allah onu ne sabredici yazar ne de şükredici yazar. Bu işte ibretle bakıştır aslında. Biraz evvel dedim ya, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah'ım suskunluğumu tefekkür, bakışımı ibret, yaşantımı, sözlerimi hikmet kıl diye dua ettiği aslında hayata ibretle bakmaktır. İbretle bakıp hayatı hikmetle yaşamaktır bu hadisin vurguladığı. Yani dünya konusunda kendimizden aşağıdakilere bakacağız. Baktığımız zaman ne büyük nimetler içerisinde olduğumuzu göreceğiz. Evet, çevremizde belki kendimizden muhakkak aşağıda olanlar vardır fakat belki perişan düzeyde aşağıda değillerdir. Ama şöyle dünyanın diğer taraflarındaki insanlara, insanlığa, aleme baktığımız zaman, belgesellerden seyrettiğimiz zaman hakikaten ne büyük nimetler içerisinde olduğumuzu görür ve sabreder, şükrederiz. Yani ne kadar kötü durumda olsak da bizden çok daha kötü durumda olanlar var. Ve biz durumumuz ne kadar kötü olsa da bizden daha kötü olanlara dünya konusunda baktığımızda, musibet konusunda baktığımızda hem şükredici oluruz hem sabredici oluruz. Ve o zaman şunu deriz: elhamdülillah yediğimiz yemeklerimiz var. Elhamdülillah barındığımız evimiz var. Elhamdülillah yattığımız yatağımız var. Elhamdülillah ulaştığımız imkanlarımız, ihtiyaçlarımız var. Elhamdülillah bakan, gören gözlerimiz var, kulaklarımız var duyan, ayaklarımız var bizi yürüten, kollarımız, ellerimiz var istediğimizi tuttuğumuz. Bunlara sahip olmayanlar var deyip şükreden kul oluruz, sabreden kul oluruz. Ama maalesef bugün ne yapıyoruz? Dünya konusunda üste bakıyoruz. Şu arsa aldı, bu araba aldı, şu dükkanı açtı, bu rezidansta oturuyor ve hiç aşağıları görmüyoruz. O yüzden yukarıya baktığımız için dünya konusunda maalesef sabretmesini de bilmiyoruz, şükretmesini de bilmiyoruz. Din konusunda da aşağıya bakıyoruz. İşte ben aslında iyiyim. Yani namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum. İşte milyarlarca insan namaz kılmıyor, oruç tutmuyor.
Ben elhamdülillah bunları yapıyorum. Alta bakıyoruz. Yani alta bakıp kendimizi teselli ediyoruz. Halbuki üste bakacağız. Din konusunda daha iyi yaşayanlara, dinli için mücadele edenlere, cömert yaş davrananlara, fedakarlıkta bulunanlara, gece namazına kalkanlara, nafile orucu tutanlara, onlara bakıp ben de keşke böyle olmalı ol, olsam demeliyiz. Ama din konusunda aşağıya baktığımız zaman şeytan aşağıya baktırıyor. Sen aslında iyisin, bak sen bunu yapıyorsun, şunu yapıyorsun, milyarlarca insan yapmıyor. Allah onları yakmayacak da seni mi yakacak diyor. Halbuki Allah-u Teala'nın gazabı, cehennemi geniştir. Onu da yakar, bunu da yakar. Ama üste baktı, baksak dediğim gibi Allah-u Teala'nın kulluğunda daha güzel örnekleri örnek almış olacağız. Örneklikleri örnek almış olacağız. Aslında bu sabredici ve şükredici yazar hadisini düşündüğümüzde Allah-u Teala sadece kendi katında yazar manası da çıkmaz. İnsanın nefsine de yazar. Bir insan din konusunda kendinden yukarıya baksa, dünya konusunda kendisinden aşağıya baksa, bu insan nefsine sabrı telkin eder. Ve Allah da onun nefsine sabrı yazar. Zihnine, kalbine, aklına, ruhuna sabrı yazar. O insanın e, bünyesine sabır yazılır ve sabır yazıldığı için o insanın bünyesi sabırla kodlanır. Zihni sabırla kodlanır ve şükür halini alır. Onun için değerli kardeşler, bu yaşadığımız süreçlerden, hayattan, zamandan ibret almamız lazım. Geçen ömrümüzü gözden geçirip tekrardan geleceğe bu ibret nazarıyla bakıp hikmet boyutunda hayatı yaşamamız lazım. Rabbim inşallah ibret alan kullarından kılsın. Rabbim hikmetten beslenen, hikmeti yaşayan kullarından kılsın. Rabbim sürekli tefekkür eden, tefekkürle kendisini bulan, hakikatle buluşan ve doğru yol alan kullarından kılsın. Hepinizi tekrardan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hakkınızı helal edin. Biraz yol yorgunluğu, biraz da uykusuzluk vardı. Fakat verdiğim sözü yerine getirmek için sohbeti yaptım. Belki biraz dağınık oldu ama bize de dua edin. İnşallah faydalı olmuştur. Geceniz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.